Fenerbahçe Beko Euroleague şampiyonu. Şampiyon. Ya hala tüylerim diken diken oluyor. İnanılmaz bir başarı, değil mi?
Kesinlikle müthiş bir final serisiydi, unutulmaz anlar yaşattılar bize.
Ama tam o sevinç dalgası sürerken e, bir haber geldi ki Marko Guduric gitti. Final Four'un kahramanı, o kritik üçlükler.
Evet, Gudu'nun gidişi büyük bir boşluk yaratacak gibi duruyor ilk bakışta, özellikle skor anlamında.
Aynen öyle. E, şimdi herkes soruyor, ne olacak, o boşluk nasıl dolacak derken bir isim, Cory Joseph ismi dönüyor ortalıkta. N B A'den geliyor, tecrübeli, hatta şampiyonluk görmüş bir oyun kurucu.
Evet, gündemdeki isim o şu an.
Kim bu adam tam olarak? Gudu'nun yerine cuk oturur mu diye merak ediyorsun biliyorum. İşte şimdi senin için bu transfer hedefini, Cory Joseph'i bir masaya yatıralım diyoruz.
Tam zamanı, evet. Joseph kimdir, ne yapar, Fenerbahçe'ye ne verebilir bir bakalım.
Hadi başlayalım o zaman. Cory Joseph deyince akla ilk gelen şey tabii ki N B A. Uzun bir kariyer, iki bin on bir draftı, ee, hem de nereye? Efsane San Antonio Spurs.
Popovich'in yanına. O sistemin içinde pişmiş olması çok önemli bir detay bence.
Kesinlikle. Temeller sağlam yani. Hatta iki bin on dörtte o Spurs takımıyla N B A şampiyonluğu da var. Bu ne demek? Baskı nedir bilir, kazanma kültürü nedir bilir demek.
O şampiyonluk halkası ve Popovich ekolü, oyun aklı, takım önceliği, bunlar EuroLeague seviyesi için, hele ki Jasikevicius gibi bir koç için çok değerli özellikler.
Sonrasında Toronto'da daha fazla sorumluluk aldı. Indiana, Sacramento, Detroit, Golden State, en son Orlando Magic'teydi. Yani ligi bayağı bir dolaşmış, görmüş geçirmiş biri.
Doğru ama şunu da belirtmek lazım belki, son yıllarda özellikle Orlando'da rolü oldukça kısıtlıydı. Dakikaları azdı.
İşte tam oraya gelecektim. Rakamlara bakıyorsun geçen sezon için. üç buçuk sayı, bir nokta dört asist falan. Yani insan ilk bakışta ee bu mu Gudu'nun boşluğunu dolduracak adam diyebilir. Ama hemen yargılamamak lazım.
Kesinlikle aldanmamak lazım o rakamlara. N B A'deki rolüyle burada alması muhtemel rol çok farklı olacak.
Potansiyelini görmek için başka bir yere bakalım hemen. Kanada milli takımı. iki bin on dokuz Dünya Kupası'nda mesela maç başına on beş sayı, dört nokta sekiz asist. Demek ki topu eline aldığında, sorumluluk verildiğinde yapabiliyor.
Aynen öyle. Orada ana top yönlendiricilerden biriydi ve gayet iyi iş çıkardı. Joseph'in olayı şu, o bir skorer değil öncelikle. Yani Wilbekin gibi, Baldwin gibi değil.
Hı hı.
O daha çok klasik bir oyun kurucu. Pası düşünen, takımı organize eden, tempoyu ayarlayan biri. Yani önce pas diyenlerden.
Kritik anlarda sorumluluk alırdı. Final Four'daki yirmi iki sayısını kim unutabilir?
İmkansız. O anların adamıydı Guduric.
Joseph ise o tarz bir skor patlaması vaat etmiyor. Fenerbahçe o skor katkısını muhtemelen Biberovic'ten, Baldwin'den, belki yeni transferlerden bekleyecek.
Yani Joseph başka bir şey katmaya geliyor takıma.
Tam olarak öyle. İki oyuncunun profili geceyle gündüz gibi. Joseph, skor opsiyonlarının yanına bir denge unsuru, bir savunma gücü ve ikinci bir top yönlendirici olarak düşünülüyor gibi. Wilbekin ve Baldwin'i rahatlatacak bir hamle.
Ve tabii işin bir de Jasikevicius boyutu var. Saras'ın sistemini artık biliyoruz. Önce savunma, sonra savunma, bir de disiplin.
Aynen öyle. Sertlik ve kurallara bağlılık.
E Joseph'in N B A etiketlerine bakınca ne görüyoruz? İyi savunmacı, rakip gardları yıpratan oyuncu, belki istatistik kağıdına birebir yansımaz bu her zaman ama.
Ama o savunma bilgisi, pozisyon sezgisi, takım savunmasına uyumu, bunlar Saras'ın çok değer verdiği şeyler. Spurs geçmişi ve o takım için oynama mantalitesi de Jasikevicius'un kolektif oyun anlayışıyla örtüşüyor.
Hani topun sürekli hareket ettiği, herkesin pas verdiği bir sistem istiyor ya Saras. Joseph bu yapıya çok uygun duruyor.
Pas trafiğini hızlandırabilir, top kayıplarını azaltabilir belki de. Ve dediğin gibi savunmada önemli bir direnç katabilir guard rotasyonuna.
Peki Fenerbahçe'deki rolü tam olarak ne olur sence?
Muhtemelen Wilbekin ve Baldwin kenardayken oyunu yönetecek, tempoyu düşürmeden takımı idare edecek, savunmada kilit eşleşmeleri alacak bir yedek oyun kurucu rolü. Rotasyona derinlik katacak net bir şekilde.
Tecrübesiyle gençlere de bir şeyler katabilir soyunma odasında.
Kesinlikle. O N B A tecrübesi, şampiyonluk tecrübesi soyunma odası için de değerli.
Şimdi bir de şu meşhur N B A'den Euroleague'e geçiş meselesi var. Kolay olmuyor her zaman. Micic'i gördük, Vezenkov zorlandı.
Evet, o geçiş her zaman bir soru işareti. Oyunun temposu, fizikselliği, kurallar ama tersi örnekler de var. Ibaka geldi, gayet iyi iş yaptı. Belinelli döndü, katkı verdi.
Doğru. Joseph'in avantajı şu olabilir belki de. O buraya bir N B A yıldızı olarak takımı tek başına sırtlayacak adam olarak gelmiyor. Daha çok tecrübesiyle, oyun aklıyla takıma yardımcı olacak bir rol oyuncusu olarak geliyor. Bu beklenti farkı adaptasyonu kolaylaştırabilir.
O zaman şöyle bir özetleyelim mi? Cory Joseph transferi, Guduric'in skorunu birebir ikame etme hamlesi değil.
Değil, kesinlikle değil. Becerisi, liderlik gibi farklı elementler katma amacı taşıyan stratejik bir adım gibi duruyor. Belki daha az göz alıcı ama şampiyonluğu savunma yolunda daha sağlam bir temel atma çabası.
Çok güzel özetledin. Ve son bir şey ekleyeyim. Joseph'in kariyerinde sekiz yüzden fazla N B A maçı var, onlarca playoff maçı var. Bunlar istatistik kağıdında görünmeyen ama inanılmaz değerli şeyler.
Hı hı.
Şimdi şunu bir düşünelim. O en kritik EuroLeague deplasmanında son periyotta skor başa baş giderken top onun elinde. O an göstereceği soğukkanlılık, vereceği doğru karar. Sence Fenerbahçe için şampiyonluk yolunda asıl fark yaratan etken işte bu istatistiklerin ötesindeki tecrübe olabilir mi?
İşte bu güzel bir soru. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.